Türkiye, Haziran iki bin yirmi üçte yapılması gereken bir seçime doğru hızla ilerliyor. Haziran iki bin yirmi üçte diyorum çünkü bu seçimlerin yapılması gereken tarih Haziran iki bin yirmi üç. Ama bu Haziran iki bin yirmi üçte yapılacak seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasaya göre Cumhurbaşkanı olması mümkün değil. Anayasanın hükmü çok açık. Cumhurbaşkanlığı iki kez yapılır ve Recep Tayyip Erdoğan da on ikinci ve on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak iki kez Cumhurbaşkanlığı görevini gerçekleştirdi. Şimdi Erdoğan'ın anayasayı manipüle ederek tekrar Cumhurbaşkanı olabilmesi için seçimlerin erkene alınması, tek pardon seçimlerin tekrarlanmasından bahsediliyor. Bu bir erken genel seçim değil çünkü anayasada erken genel seçim kavramı yok. Bakın tekrar ediyorum, anayasada erken genel seçim kavramı yok. Erdoğan'ın istediği şeyin olabilmesi için de bu seçimlerin yenilenmesinin üç yüz altmış oyla en az gerçekleşmesi gerekiyor. Cumhur İttifakı'nın üç yüz altmış oyu yok. Özetle Erdoğan'ın aday olabilmesi için önce, tekrar edeyim bakın, önce Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın mecliste ittifak yaparak üç yüz altmışın üzerinde bir oyla seçim tarihini belirlemeleri gerekiyor. Yani eğer Erdoğan bu şekilde üç yüz altmış oyla seçimlerin yenilenmesi kararı alınırsa Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı tarafından bir anlamda ortak aday gösterilmiş olacak. Aksi takdirde Erdoğan'ın aday olması mümkün değil anayasaya göre. Peki Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu neden Erdoğan'ın üçüncü kez aday olmasını mümkün kılacak üç yüz altmış ve üzerinde bir değişiklik konusunda yardımcı olacaklarını açıkladılar? Gerekçeleri şu: eğer bunu yapmazlarsa Erdoğan mağduru oynarmış. Anayasaya karşı, yasalara karşı mağdur oynanmaz. Anayasa ne diyorsa, yasa ne diyorsa o uygulanır. Muhalefetin görevi Erdoğan'ın anayasayı manipüle etmesine yardımcı olmak değil, anayasayı savunmaktır. Bunu söyleyince diyorlar ki e, biz sizin dediğinizi yapsak da Yüksek Seçim Kurulu Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olabileceği kararını alır, o zaman yapacak bir şeyimiz kalmaz. Bunun Türkçesi şudur: Yüksek Seçim Kurulu anayasayı ihlal edecek. Olabilir mi? Olabilir. Bu bir ihtimal. Yüksek Seçim Kurulu anayasayı kirli referandumda da ihlal etti ve onu yapanlar bir gün yargılanacak. Yüksek Seçim Kurulu Haziran iki bin yirmi üçte Erdoğan'ın aday olabileceği kararını alır ve anayasayı ihlal ederse zamanı geldiğinde bu, anaya, bu Yüksek Seçim Kurulu üyeleri de yargılanırlar. Ama C H P ve İYİ Parti'nin Yüksek Seçim Kurulu'nun anayasayı ihlal edeceği ihtimali arkasına sığınarak Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı olmasının önünü açması muhalefet değil, çakma muhalefet olduklarının göstergesidir. Buradan sizin aracılığınızla bütün Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyi düşünen, İyi Parti'ye oy vermeyi düşünen seçmenlere seslenmek istiyorum. Değerli seçmenler, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli İyi Partililer, Türkiye'nin artık Erdoğan'dan kurtulması gerekiyor, AK Parti'den kurtulması gerekiyor. Ve Erdoğan'ın anayasal olarak bir daha aday olması mümkün değilken ve artık emekliliğe dönmesi gerekirken Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener Erdoğan'a tekrar can suyu veriyorlar ve onu anayasaya karşı hile yaparak tekrar aday olmasına imkan sağlıyorlar. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. İki, bunu yapmakla da kalmıyorlar. Bir başka adım daha atıyorlar. Bu seçimin Nisan'da veya Mayıs'ta yapılmasından bahsediliyor. Neden Nisan'da veya Mayıs'ta olsun eğer seçim yenilenecekse? Seçimi Mart'ta yenileyelim. Peki Mart ve Nisan, Mayıs arasındaki fark ne? Eğer seçimler Mart'ta yapılırsa, altı Nisan'dan önce yapılırsa eski seçim yasası geçerli olacak. Ve eski seçim yasası geçerli olursa baraj yüzde on olacak ama ittifak için baraj yüzde on olacak. Ve yüzde on barajını aşan ittifak içindeki partiler kendileri yüzde onu geçmeseler bile çıkardıkları illerde milletvekili çıkartabilecekler. İyi Parti hatırlıyorsanız yüzde onun altında aldı son seçimlerde ama ittifak içerisinde olduğu için yüzde on üzerinde kabul edildi ve milletvekili çıkardı. Yeni yasada ise diyor ki ittifakın her üyesi ayrı ayrı yüzde yedi almalı. Aslında barajı düşürür gibi gösterip bir başka anlamda da yükseltiyorlar. Bunu niye kabul ediyorsunuz arkadaşlar böyle bir yasayla girmeyi? Madem Erdoğan'ın adaylığını belirleme yetkisine sahipsiniz, o zaman deyin ki biz bu yasayla gireceğiz. Mart'ta yapalım. Yoksa yok. İki, eski seçim yasasında en kıdemli hakim seçim hakimi, yeni seçim yasasında AK Parti'nin isteyecekleri seçim hakimi. Özetle Erdoğan'ın normal şartlarda anayasa ihlal edilmezse AK Parti, AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın bu anayasaya karşı hamlesi C H P ve İYİ Parti tarafından desteklenmezse Cumhurbaşkanı olma ihtimali yok. Kendi adayını belirleyememiş ve bu noktada parçalanma ihtimali iyiden iyiye büyümüş olan Millet İttifakı'nın kendi adayını belirlemeden Erdoğan'ın adaylığına evet demesini de Türk milletine anlatmasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Gelelim bugün üzerinde durmak istediğim ikinci hususa, sonra da sorularınızı alırım. Zafer Partisi'nin aylardan beri ısrarla vurgulaması, konuyu gündeme getirmesi, Ne rağmen sınır güvenliğimiz sağlanmış değil. Sınır güvenliği sağlanmadığı için delik deşik olan sınırlarımızdan her türlü terörist, uyuşturucu, suçlu, tecavüzcü geçiyor ve Türkiye'ye giriyor. Bunlardan bir tanesinin, sadece bir tanesinin Taksim'de yaptığını gördünüz. Ama daha önce de İstanbul'da Rayna adlı bir mekanın, ki uluslararası bir mekan, iki milyar dolarlık bir yılda katkısı varmış Türkiye'ye, turizmine. otuz dolarlık bir Kalaşnikov ve bir kişi tarafından silindi. Terörle mücadele İstiklal Caddesi'nden saksıları kaldırarak yapılamaz. Terörle mücadele sınırlarda yüzde yüz güvenlik sağlayarak yapılır. Milyonlarca yabancının, suçlunun, uyuşturucu tacirinin, mafya elemanının, teröristin olduğu bir İstanbul'da ve Türkiye'de kamu güvenliğini sağlamak, milli güvenliği sağlamak, teröre karşı etkili mücadele vermek neredeyse imkansızdır. Uyuyan hücrelerin hepsinin uyandırılması durumunda Türkiye'de kamu güvenliği tamamen ortadan kalkacaktır. Bu konuda Zafer Partisi olarak Ottawa Antlaşması'ndan çekilip sınırlarımızın tekrar mayınla, antipersonel mayınla döşenmesi, balon sistemiyle sınırın karşı tarafının kilometrelerce ileriden başlayarak gözetlenmesi, İHA ve SİHA'ların sürekli kritik noktalarda uçuş yapması ve sınıra yaklaşanları uzaklaştıracak askeri tedbirler alınması, Türkiye'ye yönelik silah ve insan kaçakçılığı yapan yabancı şebekelerin Milli İstihbarat Dairesi Teşkilatı tarafından sınırın öte tarafında yapılacak operasyonlarla yok edilmesi, sensör sistemleriyle sınırda güvenliğini arttırılması gibi kapsamlı bir müşterek istihbarat koordinasyon merkezi planını Anadolu Kalesi planı çerçevesinde Türk toplumuyla paylaştık, paylaşmaya devam edeceğiz. Ancak bugünkü zihniyet devam ettiği sürece Türkiye'nin, Türk insanının güvenliğini sağlamamız mümkün değildir. Önümüzdeki seçim Türk halkı için bir referandumdur. Bu referandumda iki görüş vardır ve bu referandumda iki parti vardır. Bu partilerden birisi Zafer Partisi, on üç milyon sığınmacı ve kaçağı bir sene içerisinde vatanlarına yollayacağını, gerekirse zorla yollayacağını söylemektedir. Eğer gitmelerini istiyorsanız Zafer Partisi'ne oyunuzu verin. Diğer partiler ise sığınmacıları vatanlarına yollamaya niyeti olmayan, yollayamayacak partilerdir. Eğer sığınmacılardan memnunsanız ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız da diğer partilere oy verin. Bu seçmenin tercihidir. Her seçmen, her halk tercihinin sonuçlarını olumlu ve olumsuz şekilde yaşar. Biz Türk halkının artık ülkesinde yeni sığınmacılar görmek istemediğini görüyor ve halkın desteğinin partimizin arkasında nasıl devam ettiğini de artarak tespit ediyoruz. Buyurun, şimdi sizin sorularınızı cevaplandıracağım.
Efendim bu taraftayım.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, masanızda şu an bir anket var mı? Önümüzde seçim var. Şu an nasıl görüyorsunuz durumu?
Biz kendi açımızdan gayet olumlu görüyoruz. İyi gittiğimizi düşünüyoruz. Esasen iki şey yükseliyor: döviz ve Zafer Partisi ve <clears throat> bu başlangıcından beri de böyle. Zafer Partisi'nin yükselişinin ana dinamiğini gençlik oluşturuyor. Medyada bize yönelik büyük bir ambargonun olduğunun farkındayız ve sadece medyada yok, devlette de bize karşı hükümet aracılığıyla büyük bir baskı mekanizması çalıştırılıyor. İstiklal Caddesi'ne çiçek bırakmaya gittiğimizde bütün partiler için yol açıldı. Bizim önümüz kalkanlı çevik kuvvetle kesildi. Hem de iki defa barikat konuldu. Çiçek koymaya gittiğimiz zaman bile. Yeter artık. Bakın yeter artık. Suriyelilerin önünü açıyorsunuz, Afganların önünü açıyorsunuz, Somalilerin önünü açıyorsunuz, Zafer Partisi'nin önünü kapatıyorsunuz. Size bu muameleyi bu ülkede yaptırmayacağız. Biz bu ülkenin insanlarıyız ve Türk milletinin elinden devletini aldınız, Türk devletini Türk milletine geri vereceğiz. Bu yaptıklarınızın hesabını da tek tek sizden soracağız. Evet. Öyle bir noktaya gelmiş ki bu iş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yıkılması için çalışan Selahattin Demirtaş'ın babası hasta diye özel uçakla hapishaneden alınıyor, Diyarbakır'a hastaneye ziyarete getiriliyor. Öbür taraftan birinci Ordu eski komutanı Çetin Doğan iç kanaması geçiriyor. Hastaneye İstanbul'a nakledilmesi lazım. Yanında gelecek jandarma personelinin ücreti bu emekli orgeneralden talep ediliyor. Utanın kendinizden ya. Utanın. Yunanlı generale bu yapılmaz sizin yaptığınız. Yunanlılar Türk generale yapmazlar sizin yaptığınızı. Allah'tan korkun biraz. Böyle bir terbiyesizlik olur mu? Evet.
Twitter partisi olduğunuza dair çok hadsiz dillendirilen eleştiriler var.
Valla Türkiye'de çok da salak var tabii. Çok da salak var. Özellikle Zafer Partisi'nin Twitter partisi olduğunu söyleyen salaklara seslenmek istiyorum buradan. Zafer Partisi'nin yükselişini durduramayınca panik içerisinde akıllarına gelen her türlü iftirayı atıyorlar. Ama bu iftiralar Türk halkında, Türk gençliğinde en ufak bir etki yaratmıyor. Eğer bir siyasi parti yüzde sekiz bandının üzerine bir sene içerisinde oturmuşsa, bütün illerde örgütlenmesini tamamlamışsa, üç tane kongre yapmışsa ve Türkiye'de siyasete format atıyorsa, bu partiye Twitter partisi diyenler evrimin ara aşamasında kalmış, zeka seviyesi düşük politik provokatörlerdir. Kendilerine geçmiş olsun diliyoruz.
Ve yolumuza devam ediyoruz.
Efendim, İstiklal Caddesi'nde Ahmet Davutoğlu'na seslenmiştiniz. Tatmin edici bir cevap alabildiniz mi? Alamadıysanız siz bir
Tatmin edici bir cevap değil. Hiçbir cevap alamadım çünkü Ahmet Davutoğlu gerçekleri söylemekten korkuyor.
siz bir açıklamada bulunacak mısınız?
Evet. Serok Ahmet değil, Korkak Ahmet. Bak, Serok Ahmet değil, Korkak Ahmet'sin sen. Türkiye'nin başına en büyük belayı açtın Cumhuriyet tarihi boyunca. Milyonlarca sığınmacının bu ülkeye girmesinden sen sorumlusun Ahmet. Ve şimdi Türk halkına yalan söylüyorsun, gerçeği söylemeyerek. Senin neyi bildiğini ben biliyorum. Ben biliyorsam sen benim bildiğimden daha fazlasını biliyorsun demektir. Artık konuş. Ve tekrar ediyorum, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu ile aynı masaya oturup Türkiye'ye demokrasi getireceğiniz iddiasında bulunmadan önce Ahmet Davutoğlu'na sorun. Haziran-Kasım iki bin on beşte ne oldu diye. Sen bu konuda bir açıklama yaptıktan sonra Erdoğan seni niye tehdit etti diye bir sorun. Eğer bu sorulara cevap vermezse onu masadan kaldırın. Ama yok bir cevap. Genel Başkan Yardımcıları aracılığıyla yalan dolan. Evet. Ne oldu? Yüzlerce insan öldü. Nasıl öldü? Ankara gar patlaması nasıl oldu?
Efendim, siz konuyla alakalı bilgi sahibiyseniz siz bir açıklamada bulunacak mısınız?
Benim söylediğim tespit olur. Davutoğlu'nunki itiraf. Onun için Davutoğlu'nu bekliyoruz. Evet.
Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili bir hak ihlali olacağını söylediniz. Bununla ilgili bir bireysel başvuru veya parti adına yapılacak.
Şu anda siyasi bir mücadele veriyoruz. Meselenin hukuki boyutundan daha uzağız.